Ambulans aradık. Ambulans daha gelmedi. Buradaki anaokulundaki sağlıkçı arkadaş müdahale ediyor. Yaralılar var. Ambulans henüz gelmedi. Ve buralar tuzlanmamış vaziyette. İnsanlara buradan aşağıya inişte kaydırıp aşağıya arabaya atıyor. Çok dehşet bir durum var. Allah'tan sağlıkçı var. Anaokulundaki sağlıkçı müdahale ediyor.
Ekip aracını bir alabilir miyiz oradan? Alo, Volkan.
Şu anaokulunun önünden kaymaya başlıyor yukarıdan. Anaokulunun önünde birazcık daha hızlanıyor. Yayadan sonra birazcık daha hızlandıktan sonra yaya geçidi var orada. Oradan sonra birazcık daha hızlanıyor. Herhalde frenler devamlı basılı.
Burada bir Mercedes park halinde. Bir de yaya var yolda. Mercedes'in arkasında duruyor yaya. Burada yine yola doğru kurtarmaya çalışıyor fakat kurtaramıyor. Kurtaramadığı için de Mercedes de o yayaya çarparak araç takla atıyor aşağıya. Yol tamamen kar. Zaten kaydırdığı için onda yapacağı bir şey yok. Birazcık da herhalde kar tecrübesi yoktu sürücünün. O yüzden böyle bir şey gerçekleşti. Benim oğlum hemşire, oğlumu çağırdım hemen geldi, yaralılara müdahale etti. Galiba o yayanın omuzunda ve belinde, belini oynatamıyordu. Polis arkadaşlardan öğrendiğimize göre omuzunda kırık varmış. Bir de bayan sürücü mü veya yanındaki mi onu tam bilmiyorum. Bir bayan da yaralı. Ama kanamalı yaralı değildi. Ondan sonra ambulanslar geldi. Nereye götürdüklerini bilmiyorum. 3 ambulans geldi. 2 ambulans da diğerlerini aldı gittiler.
Evet, Bağcılar 450 sokakta az önce ambulans geldi, çıkamadı. Çekici sağ olsun.
Şişeli esnaflarımız.
Evet abi, Bağcılar Belediyesi çalışmıyor. Ben bari çalışayım, ne yapayım?
Alayım bunu ya.
He?
Alayım, kaydırayım mı?
Alacağız. Alacağız, yolu açsın, öyle alalım ya.
Gel abi.
Oo maşallah.
Evet abi, Bağcılar Belediyesi çalışmıyor. Ben çalışıyorum.
Ambulans yol açıyor Şenol Oto.
Evet, ambulans çıkamıyor abi.
Şenol Oto.
Şimdi geber işte öyle. Hangi ya kar da hayır zaten yani.
Duramıyor herhalde abi baksana. Bu da haldır.
Bu da
Duramıyor, duramıyor bak.
Elfi, yani orada öyle inme farklı bir şey. Oo, o belliydi vuracağı.